Merhaba değerli arkadaşlar. Renkli Matematik Mehmet Ali Hoca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bu dersimde sizlere 6. sınıf konusu olan kümelerden sizlere bahsedeceğim. 6. sınıfa geçen öğrenciler için söylüyorum. Kümeler konusunu hiç görmediniz ve sizlere bu konuyu sıfırdan başlayarak öğreteceğim arkadaşlar. 6. sınıfı bitiren öğrenciler ise bursluluk sınavına hazırlık olarak kümeler konusunu hatırlamak adına derslerimizi izleyebilirler. Evet arkadaşlar, açıklama kısmındaki linkten ders notlarımın PDF'ini indirebilirsiniz. Dersimizi yazarak da takip edebilirsiniz. Bu dersi bir ders saatinde bitirdikten sonra kazanım testlerini ve beceri temelli testleri sırasıyla paylaşacağım arkadaşlar. Anında haberdar olmak için abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizleri Instagram ve Facebook hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Hızlıca dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, kümeler konusuna başlıyoruz. Kümeler konusuna başlarken kümenin tanımını vererek dersimize giriş yapalım. Arkadaşlar, küme iyi tanımlanmış canlı veya cansız varlık ya da kavramlardan oluşan topluluğa denir diyoruz. Yani kümemizi oluşturan elemanlar canlı veya cansız varlık veya kavramlardan oluşacak. Kümenin herkes tarafından aynı şekilde anlaşılması gerekir diyoruz bir de. Bunu önemli arkadaşlar. Yani herkes tarafından aynı şekilde anlaşılmıyorsa eğer bizim cümlemiz bir küme belirtmez diyeceğiz. Birazdan bunun örneklerini sizlere vereceğim arkadaşlar. Kümede bulunan varlık ve kavramlardan her birine ise eleman denir arkadaşlar. Her bir varlık veya kavramların her birine. Kümede kümeler büyük harf ile gösterilir. Örneğin A kümesi, B kümesi, K kümesi, L kümesi gibi. Yani küçük A harfiyle veya küçük B harfiyle ne yapamıyoruz? Gösteremiyoruz. Yani şunu diyoruz: kümeler büyük harf ile gösterilir. Kümelerde her eleman bir de arkadaşlar sadece bir kez yazılır. Burası da önemli. Yani birden fazla aynı harfi veya varlığı yazamayız. Bir defa yazılır sadece. Hemen örneklere geçelim arkadaşlar. Örneklerimizde küme belirtenleri işaretleyerek belirtiniz diye bize söylemiş. Arkadaşlar, en güzel hayvanlar. En güzel hayvanlar küme belirtir mi?
Herkes tarafından aynı şekilde anlaşılması gerekir diye biz burada yazmıştık. Demek ki herkes tarafından aynı şekilde anlaşılmıyorsa bu bir küme belirtmez diyeceğiz. Haftanın P harfi ile başlayan günleri herkes neyi anlayacak? Pazartesi veya pazartesi ve perşembe. Yani bunun dışında hiçbir gün gelmiyor insanın aklına. Demek ki bu bir küme belirtir ve pazartesi ve perşembeden oluşan bir kümedir. Gaziantep'in güzel parkları. Herkes tarafından aynı şekilde anlaşılması gerekir mi arkadaşlar? Hayır. Herkes tarafından aynı şekilde anlaşılmayabilir. Türkiye'nin güzel nehirleri veya farklı farklı örnekler verebilirsiniz. En güzel hayvanlar, en güzel çiçekler, bunun gibi örneklerle çoğaltabilirsiniz. Hepsinden birer tane yazmaya çalıştım arkadaşlar. Ya da asal sayılar. Asal sayılar herkesçe aynı şekilde anlaşılır değil mi arkadaşlar? Asal sayıların belli bir kavramı var, belli bir tanımı var. Yani asal sayı deyince herkes 2, 3, 5, 7 gibi rakamları veya sayıları anlayacak. Ondan dolayı asal sayılar bir küme belirtir. Bunu da nasıl örneklendirebiliriz? Tek rakamlar, tek sayılar veya 15 ile 25 arasındaki asal sayılar, 15 ile 20 arasındaki çift sayılar. Bunun gibi örnekler verebiliriz. Bazı mevsimler arkadaşlar belli mi? İyi tanımlanmış diyecektik. Bir de burada yine hatırlayalım. Küme tanımında neydi? İyi tanımlanmış. Yani bazı mevsimler iyi bir şekilde tanımlanmış mı sizce? Hayır. Yani hangi mevsimler? Belli değil. O halde bunu küme olarak belirtemeyiz arkadaşlar. Kış mevsimindeki aylar deyince aklımıza herkesin ne geliyor arkadaşlar? Aralık, Ocak, Şubat ayları. Demek ki iyi tanımlanmış, herkesçe aynı şekilde anlaşılması gereken bir kavram var burada. Demek ki kış mevsimindeki aylar bize kümeyi belirtir. Şimdi arkadaşlar kümelerin gösterim şekillerine geldik. Kümeler 3 şekilde göstereceğiz. Bunlardan birincisi Venn şeması ile. Venn şeması ile nasıl gösteriyoruz? Bunu sizlere anlatayım. Kapalı bir eğri içerisinde ve her elemanın yanında nokta olacak şekilde gösterilir. Kapalı bir eğri diyor. Yani kapalı bir eğri şöyle bir eğri olabilir mi? Olabilir. Kapalı bir eğri olabilir. Veya şöyle yuvarlak bir şekilde yapabilirim. Kapalı olması önemli. Veya bir kare de yapabilirim. Dörtgen de yapabilirim. Ne yapacağım bana bağlı. Kapalı bir eğri olması önemli. Her elemanın yanında nokta olacak şekilde gösterilir. Bir de arkadaşlar bunların başına kümenin adını yazmamız gerekiyor. Her gösterimimizde kümenin adını yazacağız. Peki en başta biz ne demiştik? Yine burayı hatırlayalım. Kümeler büyük harf ile gösterilir demiştik. O halde kümelerimizi A harfi, B harfi ve C harfleriyle gösterebiliriz. Büyük harfler olacak. Bir de bize ne diyor? Her elemanın yanında nokta olacak şekilde. Yani A, B veya 1 veya üçgen. Bu şekilde kaç elemandan oluşuyor? 4 elemandan ve her bir elemanın yanında nokta işareti var. Yıldız, üçgen, kare, daire, 1, 2. İstediğimizi yazabiliriz arkadaşlar kümenin içine. Geçelim arkadaşlar bir diğer gösterim şekli liste yöntemiyle. Liste yöntemiyle nasıl gösterilir bunu anlatayım sizlere. Sembolün arasına yazılır. Hangi sembolün? Şu sembolün arasına yazılır arkadaşlar kümenin elemanları. Her elemanın arasına da virgül koyarak ayırırız bu elemanları. Örneğin kümenin ismi ne olsun arkadaşlar? K kümesi olsun. Büyük harfle yazıyorum. Dikkat edin. Bu sembol arasına yazacaktım. Yazıyorum. Hangi elemanlar olsun? 1, 2, 3 olsun veya üçgen olsun, daire olsun. Bu elemanlardan oluşsun. Bu arkadaşlar nedir? Liste yöntemiyle kümenin yazılış şeklidir. Her elemanın arasına virgül koyacağız ve bu işaretin arasında, bu sembolün arasında yazılacak. Bir tane daha yazalım. L kümesi 2, 3, 5, 7, 9. Örneğin kümemizi kapatalım. 2, 3, 5, 7, 9 elemanlarından oluşan bir küme yazmış olduk. Liste yöntemiyle göstermiş olduk. Geçelim arkadaşlar ortak özellik yöntemiyle. Ne demişiz arkadaşlar? Kümedeki elemanların ortak özellikleri varsa bu ortak özelliğin ifade edilerek yazılmasına denir. Örnek olarak cumartesi, pazar. Bunları belirtmek için bir ortak özellik yöntemiyle küme yazalım. Kümemizin ismi P kümesi olsun. Büyük harfle yazıyoruz. Dikkat ediyorsunuz yine. Cumartesi, pazar. Ortak özelliği nedir arkadaşlar cumartesi ile pazarın? Hafta sonu olması. O halde kümemize şunu yazabiliriz. Hafta sonundaki günler. Hafta sonundaki günler olarak yazabiliriz arkadaşlar. Buna da L kümesi diyelim. Büyük harfle yazıyoruz. Dikkat ediyorsunuz. Aralık, Ocak, Şubat ortak özelliği nedir arkadaşlar bu ayların? Kış mevsimi olması değil mi? Kış mevsimindeki aylar. Kış mevsimindeki aylar. Yani kış mevsimindeki aylar diyerek yazabiliriz buradaki kümemizi. Ortak özellik yöntemiyle dikkat edin arkadaşlar. Liste yöntemiyle yazacak olsaydım yine aynı şekilde bu sembolü kullanarak Aralık, Ocak ve Şubat yazacaktım arda arda.
A kümesi diyelim arkadaşlar. Kümemizin ismini yine büyük harfle yazdım. 1, 3, 5, 7, 9. Buradakilerin ortak özelliği nedir arkadaşlar? Hepsi de tek. Başka bir özelliği var mı? Tek sayılardan oluşur desem 11, 13, 15, 17 bu sayılar da kümenin içinde yazılır. O halde onları istemiyorum. Ne diyebilirim? 1, 3, 5, 7 ve 9 için tek rakamlardan oluşan bir küme diyebiliriz örneğin arkadaşlar. Tek rakamlar. Tek rakamlar deyince ne anlayacaksınız arkadaşlar? 1, 3, 5, 7, 9. Kış mevsimindeki aylar dediğimde ne anlayacaksınız? Ocak, Aralık, Ocak, Şubat. Hafta sonundaki günler dediğimde cumartesi, pazarı anlayacaksınız. Demek ki ortak özellik yöntemiyle bu şekilde yazılır diyeceğiz arkadaşlar. Geçiyorum arkadaşlar burayı. Burada da arkadaşlar 3 gösterim şekli öğrendik. Bu 3 gösterim şekliyle ilgili örnekler çözeceğiz. Örneğin bize burada Venn şeması yöntemiyle vermiş kümeyi. Biz Venn şeması ve ortak özellik yöntemiyle kümemizi belirteceğiz. Burada Venn şeması ile vermiş. Liste yöntemi ve ortak özellik yöntemiyle belirteceğiz. Burada ortak özellik yöntemiyle vermiş. Venn şeması ve liste yöntemiyle kümemizi göstereceğiz. Birinci örneğimizden başlayalım. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Venn şeması ile nasıl gösterebilirim arkadaşlar? A kümesi. O zaman kümemizin adını yazalım. Kapalı bir eğri olacak. Böyle bir dikdörtgen de çizebilirim. Peki elemanlarını nasıl belirtiyordum? Nokta koyarak. İlkbahar, yaz. Şu şekilde yazabilirim. İki elemanı da yazdım. Üçüncü eleman sonbahar. Dördüncü eleman kış. Tüm elemanlarını yazdım. Kapalı bir eğri içerisine. Bu nasıl bir gösterimdir? Venn şeması ile gösterimdir. Ortak özellik yöntemiyle peki. Yine A kümesi diyelim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bunları ortak özellik yöntemiyle ne dersek bunlar anlaşılır arkadaşlar? Mevsimler dersek. Mevsimler. Mevsimler dersek arkadaşlar. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış aklımıza geleceği için kümemizin ortak özellik yöntemiyle mevsimler diye belirtebiliriz. B kümesine bakalım arkadaşlar. Kasım ve Aralık. Kasım ve Aralık'ı liste yöntemiyle nasıl yazabilirim? B yazıyorum. Parantez açtık. Kasım ve Aralık. Şu şekilde Kasım arasına virgül koyarak ayırıyorduk liste yöntemiyle Aralık olarak yazdık. Peki arkadaşlar bu kümeyi ortak özellik yöntemiyle nasıl yazacağız? Önce bir düşünün bakalım. Bu iki ayı ortak özellik yöntemiyle hangi ortak özelliği var? Sadece yılın son iki ayı olması. O halde sadece şunu diyebiliriz. Yılın Son iki ayı dersek Kasım ve Aralık'ı anlarız. O halde böyle belirteceğiz arkadaşlar. C kümesi ortak özellik yöntemiyle Gaziantep kelimesini oluşturan harfler diye bize söylemiş. Biz de liste yöntemiyle şu şekilde yazabiliriz. C kümesi, örneğin G harfi var. Oluşturan harfler demişti. G harfi, A, Z, I. Tekrar A'ya geldi. A'yı ben burada yazdım. Liste yöntemiyle göstermede her eleman bir kez yazılırdı. Sadece liste yönteminde de değil, Venn şemasında da kümenin özelliklerini de saymıştık zaten. Kümenin özelliği tüm elemanlar sadece bir kez yazılabilir. O zaman A harfini atlıyorum arkadaşlar. N harfi, T harfi, E harfi ve P harfi bu elemanlardan oluşacak. Peki C kümesini şu şekilde Venn şeması içerisinde gösterelim arkadaşlar. Ne yapacağım? Buradaki yazdığım harfleri yine birer defa yazacağım. G harfi, A, Z, I, N, T, E ve P harflerinden oluşan bir küme. Peki geçelim son örneğimize. Eylül, Ekim, Kasım. Liste yöntemiyle bize verilmiş. Önce Venn şeması ile yazalım. D kümesi üçgen olsun arkadaşlar bu sefer de. Eylül, Ekim, Kasım. Peki arkadaşlar ortak özellik yöntemiyle nasıl yazabiliriz? Bunu düşünün. Eylül, Ekim ve Kasım. Hangi ay arkadaşlar bunlar? Sonbahar mevsiminin ayları. Sonbahar mevsimindeki aylar. Sonbahardaki aylar olarak yazabiliriz arkadaşlar kümemizi. Geçelim arkadaşlar. Elemanıdır, elemanı değildir ve elemanın sayısı öğrenmeye. Arkadaşlar elemanıdır dediğinde şu şekilde E harfini gördüğünüzde elemanıdır olarak anlayacaksınız. Zaten E harfiyle başlıyor. Aynı E harfinin üzerinde bir tane çizgi görürseniz arkadaşlar ne anlayacaksınız? Elemanı değildir. Zaten üstünde çizgi var. Onu görünce elemanı değildir diye anlayacaksınız. Peki eleman sayısı, örneğin bir A kümesinin eleman sayısını ne belirtir arkadaşlar? S parantez içinde A. Bunu gördüğünüzde bize ne soruyor? A kümesinin eleman sayısı kaçtır diye soruyor.
Bunu gördüğümde elemanıdır. Bunu gördüğümde elemanı değildir. Bunu gördüğümde eleman sayısı kaçtır diye soruyor. Örneğin A kümesi Venn şeması yöntemiyle bize verilmiş. Buradaki elemanların her biri için bir elemanıdır A kümesinin, 2 elemanıdır A kümesinin, üçgen elemanıdır A kümesinin diyebiliriz. Elemanı olmayan gösterelim arkadaşlar. 3 elemanı mıdır? 3 kümemizin içinde yoktur. O zaman elemanı değildir. Yıldız elemanı mıdır arkadaşlar? Kümemizin içinde olmadığı için elemanı değildir diyoruz. İkisine örnek vermiş olduk. Peki eleman sayısı arkadaşlar S, A. A kümesinin eleman sayısı kaçtır? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane elemanı vardır. Demek ki burada ben ne yazacağım cevap olarak? 5 olarak yazacağım. Buna geçelim. Buradaki örneğimizde B kümesini liste yöntemiyle vermiş. 7, 11, 15 ve 17'den oluşuyor. 7 elemanıdır B kümesinin diyeceğiz arkadaşlar. 11 elemanıdır B kümesinin diyebiliriz. Fakat 20 elemanıdır diyebilir miyiz arkadaşlar B kümesinin? Hayır. O zaman üstüne bir tane çizgi atıyoruz. Bir de eleman sayısını söyleyelim arkadaşlar. B kümesinin eleman sayısı 1, 2, 3, 4. Buradaki rakamların her birini saymıyorum. Virgülle ayrılan kısma kadar 1, 2, 3, 4. 4 elemanlıdır. O halde B kümesinin eleman sayısı 4'tür dedik. C'de de ortak özellik yöntemiyle bize vermiş. Biz elemanıdır, elemanı değildir ve eleman sayısını bulup yazalım. 15'ten küçük asal sayılar, örneğin 11 elemanıdır C kümesinin o halde. 13 elemanıdır C kümesinin. Fakat 17 bir asal sayı olmasına rağmen elemanı mıdır? Hayır, elemanı değildir C kümesinin diyeceğim. Neden elemanı değildir? Çünkü 15'ten küçük asal sayılar diye bize söylemiş kümenin tanımını. Peki arkadaşlar hangilerinden oluşur? Eleman sayısını bulalım. 15'ten küçük asal sayılar 2 var, 3 var, 5, 7, 11, 13 buradakilerden oluşur. Asal sayı kavramını hatırlayalım. 1'e ve kendisine bölünebilen başka böleni olmayan sayılardı. 2, 3, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplam 6 tane eleman olduğu için 15'ten küçük olan asal sayı sayısı. O halde C kümesinin eleman sayısı kaçtır diye bu şekilde bize sorduğunda ne diyeceğiz arkadaşlar? 6 diyeceğiz cevaba. Geçtik arkadaşlar boş küme. Boş küme de arkadaşlar iki farklı sembolle gösterilir. Bunlardan bir tanesi bu şekilde yuvarlak üstüne çizgi. Bu bize boş kümeyi gösterir. Veya liste yöntemiyle, liste yöntemine benzer kümemizi açıyoruz, boş bırakıyoruz içini. Bu şekilde de gösterebiliriz. Venn şeması ile bu küme arkadaşlar nedir? Boş kümedir.
Diğer şekilde nasıl gösterebiliriz? Bu şekilde veya liste yöntemiyle de böyle gösterebiliriz. Karıştırmayalım dediğimiz nedir arkadaşlar? Örneğin bu kümenin içinde ne var? Bu sembolü bize vermiş. O halde bu kümenin eleman sayısı nedir arkadaşlar? 1'dir ve boş küme değildir. Yani boş küme değildir diye bilmemiz gerekiyor. Bunu verirse tamam, eyvallah. Bunu verirse de tamam, eyvallah. Fakat bunun dışındaki verdikleri örneğin 0 olarak verebilir. Başka şekilde verebilir. Bunların hiçbirine biz boş kümedir demeyeceğiz. Ayrıyeten arkadaşlar eleman sayılarını da belirtelim. Bunun eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? 0. Boş kümeyi belirtir. Bunun eleman sayısı 0. Boş kümeyi belirtir. 0'dır. Boş kümeyi belirtir. Bunun eleman sayısı arkadaşlar 1'dir. Sadece 0 vardır elemanlarından. Bunun eleman sayısı da bu semboldür ve bir tanedir. Bu ikisinin eleman sayısı da yine buradakilerden aynı olduğu için zaten 0'dır arkadaşlar. Geçiyorum kümelerde birleşim. İki kümedeki elemanların yazılarak oluştuğu kümedir. Birleşim deyince arkadaşlar bu aklınıza gelecek. İki kümedeki elemanların hepsini yazarak oluşturacağız kümemizi. Aynı eleman varsa iki kümenin içinde de ne yapacağım? Bir kez yazacağım. Sadece bir kez yazılır. Peki sembolü nedir arkadaşlar? Birleşimin sembolü bu şekilde yukarıya bakıyor. İki kümenin birleşimini nasıl yazarız? A birleşim B şeklinde yazılır ve zaten az önce okudum arkadaşlar. A birleşim B şeklinde de okunur diyeceğiz. Örneğin K kümesini ve L kümesini bize vermiş. K birleşim L şeklinde okuyacağız ve K birleşim B, L kümesi nedir arkadaşlar? 1 K'da var. 2, 3, 4, 5. K kümesinin hepsini yazdım. Tüm elemanlar yazılacaktı. L kümesinde 4 var. 4 zaten yazmıştım. Yazmama gerek yok. 5 zaten yazmıştım. Yazmama gerek yok. 6'ya geliyorum arkadaşlar. 6'yı orada yazmadığım için yazmaya devam ediyorum. 6, 7, 8 olarak tamamlıyorum kümeyi. Burada arkadaşlar liste yöntemiyle vermişti. Burada da bize Venn şeması yöntemiyle vermiş. A birleşim B nedir arkadaşlar? Bunun içindeki gördüğüm elemanların hepsini yazarak oluşturduğum kümedir. Sırayla yazalım o zaman. Üçgen, daire, 1, yıldız. Yıldız hem A kümesinde var hem B kümesinde var. Ortak kısım yani burası arkadaşlar. Ortadaki kesişen yer. Yıldız, kutu, A, B ve C.
Eleman sayısını soracak olsaydı arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 derdik eleman sayısına. A birleşim B'nin eleman sayısı 8 oldu arkadaşlar. Burada bize sadece A'nın eleman sayısını sorsa A hangi elemanlardan oluşuyor? 1, 2, 3, 4, 5. 5 elemandan oluşuyor. 5 elemanlıdır derdik. Geçiyorum arkadaşlar. Kümelerde kesişim. Bu sefer de arkadaşlar kesiştiği yeri alıyoruz. Biz biraz önce birleşimini aldık. Yani tamamını aldık kümenin. Şimdi de kesişimlerini alacağız. Ortak elemanları yazacağız yani. Ortak elemanların yazılarak oluştuğu kümedir. Bunun sembolü peki diğerinin tam tersi. O yukarı bakıyordu, bu aşağı bakıyor. Peki nasıl yazılır? Diğerinin tam tersi, sadece işareti. A kesişim B şeklinde de okunur diyeceğiz. A kesişim B. Bunu karıştıracağınızı zannetmiyorum arkadaşlar. Sadece işaretlere çok dikkat edin. Kesişimde zaten kesişimlerini alıyoruz. Birleşimde tüm kümeyi alıyoruz. Tüm kümeyi aldığımızda aynı elemanı birden fazla varsa, iki eleman iki kümede de varsa sadece bir defa yazıyoruz. Bunu unutmayın. K kümesini bize vermiş. L kümesini bize vermiş. Az önceki kümeler K kesişim B nedir arkadaşlar? Şurada L yazmışız. Şuraya L yazalım. K kesişim L nedir arkadaşlar? İki kümede de ortak olan elemanlar. Örneğin 4, 5, 4, 5 iki kümede de var mı? Var. O halde 4 ve 5 kesişimlerini oluşturur. Buraya bakalım. K kümesi 1, 2, 3, 4, 5'ten oluşuyor. L kümesi 4, 5, 6, 7, 8'den oluşuyor. Yani şuradaki yer bize neyi verir arkadaşlar? Kesişim verir. 4, 1 de 5 var. 2 elemanlıdır da diyebiliriz arkadaşlar. K kesişim B'nin eleman sayısı demektir. Bu S harfi başında varsa kaç elemandan oluşuyor? 2 elemandan oluşuyor. Geçelim alıştırmalarımıza arkadaşlar. Venn şemasından faydalanarak A eşittir B eşittir A ve B kümelerini yazınız. A ve B kümelerinin eleman sayıları A kesişim B, A birleşim B. A kesişim B'nin eleman sayısı, A birleşim B'nin eleman sayısı. Okunuşları bu şekilde. Birincisinden başlayalım. A kümesi nasıl yazılır arkadaşlar? 1, 2, yıldız, 3, bir de üçgen. B kümesini yazalım arkadaşlar. 3, üçgen. Bu ikisi de B kümesinin içinde aynı zamanda ortak olarak. 4, bir de kutu.
Peki arkadaşlar SA demiş. Ne demekti yani eleman sayısı? SA eleman sayısı. A kümesinin eleman sayısı 1, 2, 3, 4, 5. 5 elemandan oluşuyor. 5 elemanlıdır. B kümesinin eleman sayısını sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 elemanlıdır diyoruz. Geldik A kesişim B'ye. A kesişim B. A kesişim B ikisinde de ortak olanlar neler arkadaşlar? 3 var. Bir de üçgen var. 2 tane kesişen eleman var. A birleşim B'yi yazalım bir de. A kümesinden başlayalım. 1, 2, yıldız, 3 ve üçgen. Buradakilerin hepsini yazdım. Ortak olanları bir daha yazmıyorum. 4'e geçiyorum ve diğer kutuyu yazarak bitiriyorum arkadaşlar. Bir de bizlere bunların eleman sayılarını sormuş. Buradaki kümenin eleman sayısını nasıl gösteriyoruz? A kesişim B'nin eleman sayısı. Şu şekilde yazalım. A kesişim B'nin eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? 2. Peki A birleşim B'nin eleman sayısı kaçtır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 elemandan oluşur diyoruz. Geçtik bir sonraki alıştırmamıza. Venn şeması ile gösteriniz demiş arkadaşlar. K ve L kümesini liste yöntemiyle bize vermiş. Biz de Venn şeması ile gösterelim. Kesişim de var. Ondan dolayı bu şekilde birleşik şekilde çizeceğim kümelerimizi. Bir tane kümenin ismi K kümesi, diğer kümemizin ismi L kümesi. 1 sadece K kümesinde var. Buraya yazıyorum. 3 ikisinde de var arkadaşlar. 3'ü nereye yazacağım? Buraya. 5 ikisinde de var. Ortak kısma yazdım. 7 her ikisinde var. Buraya yazdım. 9 sadece K kümesinde var. K kümesine yazıyorum. 11 her iki kümede var. Kesişim kısmına yazıyorum. 2 sadece L'de var. Sadece L'nin olduğu kısım. 3 zaten yazmış olduk. 5'i yazmış olduk. 7'yi yazmış olduk. 11'i yazmış olduk. O halde bizim Venn şeması ile göster dediği kısımda yapmamız gereken bundan ibaret. A kesişim B diyor arkadaşlar. A kesişim B neydi? Şu ortadaki yerde. A kesişim B'yi yazalım o halde. 3, 5, 7, 11. Elemanlarından oluşacak. Burayı yapalım arkadaşlar. Ne demekti? A birleşim B demekti. A birleşim B yazalım. Buradaki elemanların hepsini yazalım öncelikle. 1, 3, 5, 7, 9, 11. Bunların hepsini yazdım. Sonrasında burada farklı olan ne var arkadaşlar? Burada da göreceğimiz üzere 2 var. 2'yi de yazarak bitirdik. A kesişim B'nin eleman sayısı yani S, A kesişim B. 1, 2, 3, 4. 4 tane elemandan oluşuyor. 4 elemanlıdır diyeceğiz. Bu kümeyi yazalım.
A birleşim B'nin eleman sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 elemandan oluşuyor. O halde 7 elemanlıdır diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni nesil sorumuzu da çözerek dersimizi bitirelim. Yandaki şekilde iki marka cep telefonunun özellikleri verilmiştir. A kümesi A marka telefona ait özellikleri, B kümesi B marka telefona ait özellikleri göstermektedir. Buna göre A kesişim B'nin neyini soruyor arkadaşlar? S harfi var burada. Eleman sayısı. Eleman sayısı. Eleman sayısı demek. Eleman sayısını bulalım. Öncelikle A markadaki telefona ait özellikler hangisinde var? Hızlı şarj. O halde bu A kümesinde vardır. Var olanları işaretleyebiliriz hemen. Buradaki var olan özelliklerin hepsi neyi oluşturuyor? A kümesini oluşturuyor. B kümesini hangileri oluşturuyor? Buradaki var yazan elemanlar oluşturuyor arkadaşlar. A kesişim B ne demek arkadaşlar? İkisinin de kesişim. İkisinde de ortak olanlar. O halde sayalım. İkisinde de ortak olan hangileri var arkadaşlar? 4G özelliği ikisinde de ortak. USB bağlantı ikisinde de ortak. Güç tasarrufu, gece modu ikisinde de ortak. İkinci arka kamera ikisinde de ortak. O halde A kesişim B'nin eleman sayısı arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 olarak sayabiliriz. A kesişim B'nin eleman sayısı 5'tir. Evet arkadaşlar, kümeler konusunun konu anlatımını tamamen bitirmiş olduk. Bundan sonra ise kazanım kavrama testini ve beceri temelli testlerin çözümünü yaparak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Anında haberdar olmak için abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Instagram ve Facebook adreslerimiz de burada yazıyor. Bizleri Instagram ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.